Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Beşiktaş ve Galatasaray derbisi yapıyoruz arkadaşlar bugün. Ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun, like atın ve sonunda da bildirimleri açın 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 arkadaşlar. Ve şu an takımımız böyle. Da Depay'ın e, şeyi vardı, e, sözleşmesi bitmişti. Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Birazcık saçma oldu ama öyle. Şu an gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi rakibimiz Galatasaray. Bakalım e, ben mi kazanacağım yoksa Galatasaray mı kazanacak? Şimdi daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. De burada beklemek lazım. Evet, Galatasaray ve Beşiktaş derbisi başlamıştı ve ilk yarıya Galatasaray başlayacaktı. Radamel Falcao, seri Maxi Taksirira, Saracchi, Saracchi, Onyekuru, Onyekuru müthiş gidiyor Onyekuru. Pas Ömer Bayram'a doğru. Ömer Bayram. Younes Belhanda. Belhanda pası veremiyor Fekir. <clears throat> Pulgar şimdi seri <clears throat> aldı topu Xhaka engelledi Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü ve Volkan Babacan aldı topu. Volkan. Alexandro. Alex. Sandro. Şimdi pas Di Maria'ya doğru, Di Maria. Şimdi Beşiktaş'ta oyuncular atak yapıyor. Di Maria, Mariano orada baskı yapmaya çalışıyor ama yapamadı. Di Maria, Canales. Gol olmuyor. Ha arkadaşlar, bu arada e, bu maçı kazanırsam Galatasaray tutan arkadaşlarımdan çok özür dilerim. Sadece bu bir derbi. Arkadaşlar Fekir, Di Maria, Di Maria pas Canales'e doğru. Armut gibi pas. Seri Ömer Bayram. Ömer Bayram, Onyekuru. Onyekuru pas. Saracchi'ye doğru, Saracchi. Maxi Teraksika. Ömer Bayram. Leandro. Seri. Feghouli. Feghouli pas. Belhanda'ya doğru, Belhanda. Şimdi kaptırmadı topu. Mariano. Mariano Alexander engelliyor. Taç Galatasaray'ın. Feghouli. Belhanda. Belhanda. Toni Kroos. Kroos son anda engelledi. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü pas Di Maria'ya doğru, Di Maria. Haydi Di Maria. Di Maria müthiş gidiyor Di Maria. Pas. Canales'e doğru, Canales pas Fekir'e doğru, Fekir. Olmadı, bir daha vurdu ve gol. Beşiktaş Fekir'in golü sayesinde bir sıfır öne geçiyor. Müthiş gol. İşte bu.
Radamel Falcao seri. Yanduma, Marcos Draxia. Seri Ömer Bayram. Ömer Bayram şimdi kaptırdı topu. Canales. Canales. Pas Di Maria doğru Di Maria. Di Maria. Kaleci Fernando Muslera. Fekir. Fekir'in ortası. Şimdi Pereira vuramıyor. Radamel Falcao aldı topu. Falcao. Pas. Pas Feghouli doğru Feghouli. Kaptırdı topu, Pulgar aldı ama taç Galatasaray'ın. Mariano. Mariano pas Feghouli doğru Feghouli. Feghouli Mariano doğru pas Mariano. O da pas Falcao'ya doğru. Radamel Falcao. Falcao. Top dışarıya. Galatasaray etkili geliyor. Volkan Babacan. Fekir. Fekir pas Xhaka'ya doğru. Xhaka pas Canales'e doğru. Canales olmadı. Yanduma. Yanduma şimdi Di Maria kaptırdı topu ama Toni Kroos alacakken alamadı. Daniel Pereira aldı mı? Alamadı. Mariano, Radamel Falcao, Yohannes Belhanda, Belhanda pas şimdi Falcao'ya doğru. Falcao ve beraberlik golünü atıyor Radamel Falcao. Canales, Daniel Pereira, Toni Kroos, Di Maria, Alexandro, Alexandro pas Di Maria doğru Di Maria. Di Maria karşısında Mariano, Di Maria ortası Messi vurdu, son anda top dışarıya. Ve ilk yarı Galatasaray bir, Beşiktaş bir. İkinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Canales başlattı topu Cas- Casemiro doğru. Bu arada Daniel Pereira çıktı. Casemiro girdi. Di Maria şimdi pas Casemiro doğru. Casemiro havadan pas Messi'ye doğru. Messi alabilecek mi topu? Alamadı. Saracchi. Pas Muslera doğru. Muslera dikti topu. Feghouli doğru. Feghouli. Feghouli şimdi Alexandro aldı topu. Casemiro. Casemiro, Lionel Messi, Canales, Di Maria, Di Maria pas Messi doğru Messi ve etkinlik moduna kazandık arkadaşlar. Çünkü iki tane etkinlik modunda Galatasaray denk geldi. Ben de Beşiktaş Galatasaray derbisi yapayım dedim arkadaşlar. Ama bu arada Messi gol atıyor ve iki bir öne geçiyoruz arkadaşlar.
Radamel Falcao seri. Ha arkadaşlar, bu arada bu maçı kazanırsam e, Galatasaray kaybetmiş oluyor ve bu arada Galatasaray tutanlar arkadaşlarımız varsa onlardan özür dilerim bu maçı kazanırsam. Ama bu bir derbi arkadaşlar. Seri Onyekuru. Onyekuru kaptırdı topu. Xhaka aldı ama pas ay faul oluyor. Serbest vuruş. Younes Belhanda. Belhanda ceza sahasına doğru bakıyor ve ama pas vermedi Max Garcia. Şimdi kaptırdı topu. Di Maria aldı topu. Şimdi Beşiktaş'ın baskısı var. Müthiş geliyor Beşiktaş. Galatasaray'la oyuncular e, oyuncular yanlışlıkla bir hata yaptı. Di Maria aşırtmalı şut ve gol. Di Maria Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor. Müthiş gol. Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor ve durum üç bir oluyor. Seri Luyindama. Luyindama şimdi pas yanlış seriye doğru geldi. Seri Max Garcia. Ömer Bayram. Onyekuru kaptırdı mı topu? Kaptırmadı. Saracchi şimdi pas ama Çağlar Söyüncü Gönder engelledi. Di Maria. Di Maria müthiş geçti. Pas Canales'e doğru. Canales. Canales. Pas Toni Kroos'a doğru. Kroos. Kroos müthiş gidiyor. Toni Kroos. Toni Kroos çekti topunu. Kroos kaptırdı topu. Mariano. Mariano şimdi Alexandro aldı topu. Casemiro. Fekir. Xhaka. Şimdi Lionel Messi aldı topu. Canales. Canales. Vuruyor ama defans engelliyor. Ama korner Beşiktaş'ın. Fekir. Fekir ortasını yaptı. Canales vurdu mu vuramadı. Ve taç Beşiktaş'ın mı Galatasaray'ın mı bilinmiyor. Hakem Beşiktaş'ın dedi. Alexandro. Çağlar Söyüncü uzun bir pas ama şimdi Radamel Falcao aldı topu. Falcao, Younes Belhanda. Belhanda pas Maxi Garcia doğru. Maxi Garcia. Onyekuru. Onyekuru pas Ömer Bayram'a doğru. Ömer Bayram yerde kalıyor. Çağlar Söyüncü. Çağlar pası vermiyor. Belhanda. Radamel Falcao kaptırıyor topu. Toni Kroos. Di Maria. Canales. Lionel Messi. Messi tekrardan pas Canales'e doğru. Canales. Di Maria. Di Maria. Arkadaşlar maçın sonucu Beşiktaş üç, Galatasaray bir. Ve maç böyle bitiyor arkadaşlar. Ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın ve sonunda da bildirimleri açın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.